Transformers evreninde 13 Prime olarak bilinen grubu serinin filmlerini izleyenler duymuştur. Peki kim bu 13 Prime ve özellikleri ne? 13 Prime, Transformers evreninde derin bir mitoloji ve sembolizme sahiptir. Her biri farklı bir gücü ve evrensel rolü simgeler. Cybertron'un mitolojisinde büyük öneme sahiptir. Cybertron'un ilk ve en güçlü Transformer'lardan oluşan bir topluluktur özünde. Bu 13 Prime, yaratıcıları Primus tarafından Unicron'a yani Kaos tanrısına karşı savaşmak ve evrendeki dengeyi korumak amacıyla yaratılmıştır. Her biri evrenin farklı bir yönünü temsil eden benzersiz yeteneklere ve rollere sahiptir. Prima, Transformers evreninde ilk Prime olarak bilinir ve 13 Prime'ın ilk üyesi olarak kabul edilir. O, Primus tarafından yaratılan ilk Transformer'dır ve genellikle ışık, liderlik ve onurun sembolü olarak görülür. Prima'nın başlıca özellikleri ve niteliklerine gelecek olursak, Prima, ışığın ve adaletin gücünü temsil eder. Bu nedenle genellikle doğruluk, cesaret ve liderlik gibi erdemlerle ilişkilendirilir. Cybertron'un ve evrenin iyiliği için savaşan bir kahramandır. Prima'nın en tanınmış silahı Star Saber olarak adlandırılan kutsal bir kılıçtır. Bu kılıç, ışık enerjisiyle güçlendirilmiştir ve inanılmaz bir yıkıcı güce sahiptir. Star Saber yalnızca Prima'nın değil, aynı zamanda zaman zaman diğer önemli Transformers karakterlerinin de kullandığı bir sembol haline gelmiştir. Grubun diğer üyelerine liderlik eden bir figür olarak görülür. Genellikle grubun karar vericisi ve yönlendirici gücü olarak kabul edilir. Bu rolü onun doğal liderlik yetenekleri ve adalet duygusu ile pekiştirilir. Genellikle parlak altın renkli bir zırhla tasvir edilir. Bu zırh onun ışığı ve saflığını simgeler. Fiziksel ve sembolik olarak Prima'nın adalet ve iyiliğin gücünü temsil etmesine yardımcı olur. Yaratıcıları Primus'un emirleri doğrultusunda Kaos tanrısı Unicron'a karşı savaşmak için yaratılmıştır. Onun liderliğinde diğer Prime'lar ile birlikte Unicron'a karşı direnmiş ve evrenin dengesini korumaya çalışmıştır. Sadece fiziksel savaşa odaklanmakla kalmaz. Aynı zamanda Transformers halkının birliği ve bütünlüğünü savunur. Cybertron'un altın çağlarını korumak ve halkını kaostan uzak tutmak için çaba göstermiştir. Prima'nın mirası, liderliği ve ışığın sembolü olarak taşıdığı rol, diğer Prime'lar ve özellikle Optimus Prime gibi karakterler için ilham kaynağı olmuştur. Işığın yolunu izleyenler için bir rehber ve bir örnek olarak görülür. Vector Prime, grubun bir üyesi olarak zamanın muhafızı ve zaman yolculuğu ustasıdır. Primus tarafından yaratılan Vector Prime, evrendeki zaman akışını korumak ve dengeyi sağlamak amacıyla var olmuştur. Vector Prime, zamanı ve boyutları kontrol edebilme yeteneğine sahip nadir bir Transformer'dır. Zaman yolculuğu yapabilir, geçmişe ve geleceğe müdahale edebilir ve farklı zaman dilimlerinde olayların akışını izleyebilir. Bu yetenek evrenin düzenini korumada çok kritik bir rol oynar. Sadece zamanı değil, aynı zamanda farklı boyutları ve evrenleri de keşfedebilir. Bu yetenek sayesinde alternatif evrenlerdeki olaylara müdahale edebilir ve farklı gerçeklikler arasında geçiş yapabilir. Vector Prime'ın en bilinen silahı Wrestling olarak adlandırılan bir kılıçtır. Bu kılıç zamanı kesebilecek kadar güçlüdür. Zamanın akışını kontrol etmek için kullanılır. Wrestling aynı zamanda bir sembol olarak onun zamana hükmetme gücünü temsil eder. Sadece zamanı kontrol etme yeteneğiyle değil, aynı zamanda bilgeliğiyle de bilinir.
Cybertron tarihinin derinliklerine dair bir bilgisi vardır ve sıklıkla diğer Prime'lara ve Transformers liderlerine rehberlik eder. Bilgelik ve deneyimleri onun bir danışman ve mentor olarak değerli olmasını sağlar. Vector Prime, Unicron'a karşı savaşan Prime'lardan biridir. Zamanın düzenini ve evrenin dengesini tehdit eden kaos güçlerine karşı mücadele eder. Onun zaman ve boyutlar arası yetenekleri bu savaşta büyük bir avantaj sağlar. Zamanın koruyucusu olarak Vector Prime evrendeki her şeyin doğal akışını savunur. Bu nedenle zamanı değiştirmek veya manipüle etmek konusunda çok dikkatli davranır. Sadece gerçekten gerekli olduğunda müdahale eder ve zamanın doğal düzenini bozmaktan kaçınır. Var olan en eski Transformerlardan biridir. Bu kadim geçmişi ona hem derin bir bilgelik hem de olaylara geniş bir perspektiften bakma yeteneği kazandırır. Vector Prime'ın zamanın koruyucusu olarak taşıdığı rol, evrendeki dengeyi ve düzeni koruma çabalarının bir parçasıdır. Zamanın ve boyutların bekçisi olarak Transformers mitolojisinde çok önemli bir yere sahiptir ve evrenin tarihine dair derin bir anlayışı simgeler. Alpha Trion, 13 Prime'dan biri olarak bilinen kadim bir bilge ve arşivcidir. Cybertron tarihinin koruyucusu ve bilgelik sembolü olan Alpha Trion, özellikle Optimus Prime ve diğer önemli liderlere rehberlik etmiş bir figürdür. Bilgi ve bilgelik ile ilişkilendirilir. Cybertron tarihinin en derin sırlarını ve geçmişini bilen bir arşivcidir. Diğer Transformerların tarihlerini, kültürlerini ve teknolojilerini koruyan bir figür olarak Cybertron'un kolektif belleğinin bir parçasıdır. Alpha Trion, Cybertron'un kutsal yazıtlarını ve diğer önemli metinlerini yazdığı söylenen bir bilgedir. Bu yazıtlar, Prime'lar ve diğer Transformerlar için yol gösterici bir rehber olarak kullanılmıştır. Özellikle Optimus Prime'a rehberlik eden bir mentor olarak bilinir. Optimus Prime'ın ilk başlarda sıradan bir robot olan Orion Pax iken Matrix of Leadership alarak Prime olmasına yardımcı olmuştur. Bu süreçte ona liderlik ve bilgelik konularında yol göstermiştir. Alpha Trion, Cybertron'un altın çağlarını yaşamış ve bu döneme tanıklık etmiş bir varlıktır. Bu nedenle geçmişin bilgeliğini ve eski teknolojileri gelecek nesillere aktarma sorumluluğunu üstlenmiştir. Cybertron'un süper bilgisayar olan Vector Sigma ile derin bir bağlantıya sahiptir. Vector Sigma, Transformerlara Kıvılcım adı verilen yaşam enerjisini veren bir varlıktır ve Alpha Trion bu süreci yönlendirmede ve kontrol etmede önemli bir rol oynamıştır. Genellikle savaşçı bir karakter olmaktan ziyade barışı korumayı ve bilgelikle sorunları çözmeyi tercih eder. Bilgeliği ve deneyimleri onu çatışmaların dışında kalsa bile önemli bir danışman ve stratejist yapar. Alpha Trion, Transformers mitolojisinde bilgelik ve bilgi sembolü olarak önemli bir rol oynar. Tarihi koruma çabaları ve diğer Prime'lar olan rehberliği onu hem bir arşivci hem de liderler için ilham kaynağı haline getirmiştir. Solus Prime, yaratıcı ve zanaatkar kimliğiyle bilinen bir Prime'dir. O, yaratıcı güçleriyle öne çıkan ve benzersiz silahlar, araçlar ve eserler inşa eden bir karakterdir. Solus Prime, Cybertron mitolojisinde en yetenekli zanaatkar olarak bilinir ve yaratım gücüyle Transformers evreninin dengesine katkıda bulunmuştur. Solus Prime, grubun en yaratıcı üyesidir. Güçlü bir zanaatkar ve silah yapımcısıdır. Efsanevi eserler ve güçlü silahlar yaratma yeteneğine sahiptir. Solus Prime'ın bu yaratıcı doğası onu 13 Prime'ın en değerli üyelerinden biri yapar. Diğer Prime'lar onun yarattığı araçları ve silahları kullanarak Unicron'a ve evrendeki diğer tehditlere karşı savaşmıştır. 13 Prime arasında tek kadın Prime olarak bilinir. Bu onun Transformers evrenindeki özel yerini daha da belirginleştirir. Hem fiziksel hem zihinsel gücüyle Prime'lar arasında eşsiz bir figürdür. En tanınmış aracı Forge of Solus Prime adı verilen dev bir çekiçtir. Onun yaratıcı gücünü temsil eder. Bu çekiç evrendeki en güçlü nesneleri ve silahları dövebilme yeteneğine sahiptir. Forge her türlü malzemeyi şekillendirebilir ve neredeyse sınırsız yaratım imkanı sağlar. Solus Prime bu çekici kullanarak birçok efsanevi silah yapmıştır. En bilinen eserlerinden biri Star Saber adlı kutsal kılıçtır. Bundan zaten ilk Prime'ı anlatırken bahsetmiştim. Ayrıca Requiem Blaster ve Enigma of Combination gibi diğer efsanevi eserleri de Solus Prime yaratmıştır. Yaratıcı gücü nedeniyle diğer Prime'lar arasında büyük saygı görmüştür. Aynı zamanda barışçıl ve uyumlu bir karakterdir. Grubun içinde çatışmaları yatıştırma ve birliği sağlamak konusunda önemli bir rol oynamıştır. Bu özellikleri sayesinde diğer Prime'lar arasında saygı duyulan bir figür olmuştur. Solus Prime'ın hikayesinde trajik bir yönde bulunur. Megatronus Prime ile yakın bir ilişki yaşamıştır. Ancak Megatronus bir hata sonucu Solus Prime'ın ölümüne neden olmuştur. Bu olay 13 Prime arasında büyük bir kırılmaya yol açmış ve Megatronus'un karanlık tarafa geçmesine sebep olmuştur. Solus Prime'ın ölümü Prime'ların birlikteliğini derinden sarsmış ve Cybertron mitolojisinde derin izler bırakmıştır. Yaratıcı gücüyle evrenin hayat veren yönlerini simgeler. Yaratma yeteneğiyle sadece silahlar değil, barışı ve dengeyi sağlayan araçlar da üretmiştir. Onun yaratıcı gücü Cybertron'un ilerlemesi ve savunmasında önemli bir rol oynamıştır. Solus Prime, fedakarlığın ve barışın sembolü olarak büyük bir öneme sahiptir. Onun yarattığı eserler ve mirası Cybertron tarihinde unutulmaz izler bırakmıştır. Micronus Prime bilinen en küçük ve en çevik Prime'dır. Micronus, diğer Prime'ların güçlerini arttırma ve onların yeteneklerini geliştirme konusunda öne çıkar. Cybertron mitolojisinde genellikle dayanışma, birlik ve diğerlerine destek olma sembolü olarak kabul edilir. Micronus Prime, 13 Prime arasında fiziksel olarak en küçük Prime'dır. Bu küçük boyutu ona diğer Transformer'lara göre daha çevik ve esnek olma avantajı sağlar. Micronus'un küçük yapısı kendisini savaş sırasında hızla hareket edebilme ve düşmanlarından kaçınabilme yeteneğiyle öne çıkartır. Micronus'un en belirgin yeteneği diğer Prime'lara ve Transformer'larla bağlantı kurarak onların güçlerini arttırmaktır. Bu bağ diğerlerinin yeteneklerini geliştirebilir veya onları daha güçlü hale getirebilir. Micronus bu şekilde diğerlerine destek vererek takım çalışmasını ve dayanışmayı teşvik eder. Micronus Prime'ın sembolü ve güç kaynağı olarak Chimera Stone bilinir. Bu taş onun enerjisini ve yeteneklerini başkalarıyla paylaşmasına olanak tanır. Chimera Stone, Micronus'un diğer Prime'lara bağlanarak onların güçlerini arttırma yeteneğinin bir aracıdır. Diğerlerine yardım etmeyi ve destek olmayı savunan bir Prime'dır. Cybertron mitolojisinde takım çalışmasının ve birlik olmanın sembolü olarak görülür. Yalnızca bireysel güç yerine ortak çabanın ve dayanışmanın önemini vurgu yapar. Micronus Prime, Transformers evreninde Minicon olarak bilinen küçük ve güçlü robotların atası olarak kabul edilir. Miniconlar daha büyük Transformerlarla birleşerek onların güçlerini arttırabilir. Bu özellik Micronus Prime'ın diğer Transformerların yeteneklerini güçlendirme kabiliyetinin bir yansımasıdır. Micronus enerjisini diğer Prime'larla paylaşabilme yeteneğine sahiptir. Bu enerji paylaşımı savaş veya zor durumlarda diğerlerinin performansını arttırmak için kullanılabilir.
Micronus'un gücü diğer Prime'lara destek sağlayarak onları daha etkili hale getirir. Küçük boyutuna ve esnekliğine uygun olarak yardımsever ve sevimli bir kişiliğe sahiptir. Diğer Prime'ların ihtiyaçlarına duyarlıdır ve onların zor anlarında yanında olur. Yardımseverliği ve başkalarına destek olma arzusu onu 13 Prime arasında benzersiz kılar. Micronus Prime, diğerlerine destek olmanın ve güçlerini paylaşmanın önemine vurgulayan bir figürdür. Küçük boyutuna rağmen büyük bir etkiye sahip olan bu Prime, dayanışma ve birlik kavramlarının güçlü bir sembolü olarak kabul edilir. Alchemist Prime, mistik ve doğa güçleriyle ilişkilendirilen bir Prime'dir. Onun gücü, kimya, simya ve elementler üzerinde kontrol sahibi olmasından gelir. Alchemist Prime, evrenin derin sırlarına ve doğanın güçlerine dair derin bir anlayışa sahiptir. Simya ve kimya alanında büyük bir ustadır. Elementlerin yapısını değiştirebilme ve dönüştürme yeteneğine sahiptir. Bu yetenekleri sayesinde maddelerin doğasını ve şekillerini manipüle edebilir. Bir malzemeyi başka bir forma dönüştürebilir. Alchemist Prime'ın en önemli sembollerinden biri Mithril olarak bilinen kadehidir. Bu kadeh onun simya ve dönüştürme güçlerini temsil eder. Mithril, maddelerin doğasını değiştirme ve farklı bileşenler arasında denge kurma yeteneğini arttırır. Aynı zamanda kadeh, Alchemist Prime'ın bilgelik ve spiritüellik arayışını simgeler. Doğa güçlerine ve ruhsal bilgelik arayışına derin bir bağlılık taşır. Evrenin sırlarını ve doğanın işleyişini anlamaya çalışır. Bu mistik yönü onu diğer Prime'ların daha savaşçı ve teknik yeteneklerine sahip üyelerinden ayırır. Onun hedefi evrendeki dengeleri korumak ve yaşamın özünü anlamaktır. Evrendeki karmaşık ilişkileri ve olayları anlamak konusunda derin bir içgörüye sahiptir. Bu bilgelik onu diğer Prime'lar için bir danışman ve rehber haline getirir. Karmaşık durumları analiz eder ve sezgisel yaklaşımlarla çözüm önerileri sunar. Alchemist Prime'ın kişiliği ruhani ve mistik bir karakterle şekillenir. Madde ve ruh arasında bağlantıyı keşfetmeye çalışır ve fiziksel dünya ile spiritüel dünya arasında bir köprü oluşturur. Bu yönü onu hem bilge bir filozof hem de doğanın sırlarını çözmeye çalışan bir simyacı yapar. Evrenin dengelerini korumak ve doğal düzenin devamlılığını sağlamak için uğraşır. Elementler üzerindeki kontrolü sayesinde kaos ve düzen arasında bir denge kurma çabası içindedir. Bu çabalar Alchemist Prime'ın evrendeki yerini ve rolünü tanımlayan önemli bir unsurdur. Alchemist Prime'ın daha mistik ve spiritüel yönlerinin yanı sıra eğlenceli ve keyifli bir tarafı da vardır. Yaşamın tadını çıkarmayı ve olaylara farklı açılardan bakmayı sever. Bu neşeli yaklaşımı onu diğer Prime'ların ciddiyetinden ayırır ve olaylara farklı bir bakış açısı getirmesini sağlar. Alchemist Prime, Transformers mitolojisinde simyanın ve doğanın güçlerinin sembolü olarak büyük bir öneme sahiptir. Elementler üzerindeki kontrolü ve ruhani bilgelik arayışı onu diğer Prime'lar arasında benzersiz kılar ve evrenin dengesini koruma çabalarında kritik bir rol oynar. Nexus Prime, kombinasyon yeteneğiyle bilinen Prime'dir. Kombinasyon gücü birden fazla formu bir araya getirebilme ve farklı robotların birleşerek daha güçlü bir varlık oluşturmasını sağlama yeteneğidir. Bu nedenle Nexus Prime ilk Combiner olarak kabul edilir ve Cybertron tarihinde birleştirici gücün sembolü olarak önemli bir yer tutar. Bu güç Transformers evreninde Combiner'ların yani birleşik robotların ortaya çıkmasına öncülük etmiştir. Nexus Prime kendisini farklı robot parçalarına ayırarak veya farklı robotlarla birleşerek farklı formlar alabilir. Nexus Prime'ın en önemli sembollerinden biri Enigma of Combination olarak bilinir.
Bu eser kombinasyon ve birleşme yeteneklerinin kaynağıdır. Enigma, diğer Transformer'ların birleşerek daha güçlü formlar almasını sağlar ve kombinasyon gücünü etkinleştirir. Bu araç, Nexus Prime'ın birleştirici doğasının ve evrenin farklı parçalarını bir araya getirme yeteneğinin sembolüdür. Zaman içinde farklı parçalara ayrılarak Cybertron'un dört bir yanına dağılmıştır. Bu onu bir araya getirmeye zorlaştırsa da birleşme gücünün sembolizmini arttırır. Cybertron'un değişik bölgelerine yayılmış olan bu parçalar onu tekrar bir araya getirmek için büyük bir çaba gerektirir. Nexus Prime, Combiner kültürünün geleneğinin atası olarak kabul edilir. Onun birleşme yeteneği ve kombinasyon gücü diğer Transformer'ların da bu yetenekler geliştirmesine ilham vermiştir. Combiner'lar genellikle savaşta üstünlük sağlamak ve zorlu görevleri yerine getirmek için bir araya gelen robot gruplar olarak bilinir ve Nexus Prime'in mirası bu kültürü şekillendirmiştir. Evrendeki dengeyi sağlamak ve farklı parçaları birleştirerek uyumu korumak için çalışır. Onun kombinasyon yeteneği sadece fiziksel birleşmeleri değil, aynı zamanda farklı varlıkları ve fikirleri bir araya getirerek dengeyi sağlamayı da simgeler. Farklı formlara dönüşebilme yeteneği onun çok yönlü bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Bu farklı parçalar onun karakterinin farklı yönlerini ve yeteneklerini yansıtır. Kendisini sürekli yeniden keşfetme ve uyum sağlama becerisi onu diğer Prime'lardan ayırır. Nexus Prime, diğer Prime'larla birlikte evrendeki kötülük güçlerine, özellikle de Unicron'a karşı savaşmıştır. Onun birleşme ve uyum sağlama yetenekleri bu savaşta önemli bir avantaj sağlamıştır. Düşmanlarına karşı birleşik bir cephe oluşturarak Prime'ların gücünü arttırmıştır. Kombinasyonun ve birlikteliğin sembolü olarak önemli bir figürdür. Onun birleşme gücü evrenin parçalarını bir araya getirerek dengeyi koruma çabasını simgeler ve Cybertron tarihinde Combiner kültürünün ortaya çıkmasında öncü olmuştur. Onyx Prime hayvan formundaki Transformer'larla ilişkilendirilen bir Prime'dır. Doğa, içgüdü ve vahşi güçlerin sembolü olarak kabul edilir. Cybertron tarihinde hayvan şekline dönüşen ilk Transformers olduğu için önemli bir yere sahiptir ve vahşi yaşamla olan derin bağlantısı onun hem fiziksel hem de ruhsal güçlerini belirler. Beast Mode adı verilen hayvan formuna dönüşme yeteneğiyle bilinir. Bu onu diğer Prime'lar arasında benzersiz kılar. Genellikle bir kanatlı yaratık veya kuş benzeri form alır. Bu da ona hava üstünlüğü ve keskin bir içgüdü sağlar. Hayvan formu onun doğa ve vahşi yaşamla olan derin bağlantısını temsil eder. Önemli sembollerinden biri olan Triptych Mask, geçmişi, şimdi ve geleceği görebilme yeteneği sağlar. Bu maske ona zamanın 3 boyutunu bir arada görme ve gelecekteki olayları önceden hissetme gücü verir. Onyx Prime bu maskeyi kullanarak sezgisel bir şekilde kararlar alabilir ve olası tehditleri öngörebilir. Doğa güçleri ve vahşi yaşamla derin bir bağa sahiptir. Doğanın dengesini koruma ve vahşi yaratıkların güçlerini anlama yeteneği onu doğanın bekçisi yapar. Onun gücü doğadan ve hayvanların vahşi içgüdülerinden gelir. Bu da onu diğer Prime'ların daha teknolojik ve savaşçı yönlerinden ayırır. Onyx Prime, Transformers evreninde hayvan formlu Transformerlar olan Predacon'ların atası olarak kabul edilir. Predacon'lar hayvan formuna dönüşebilen ve genellikle savaşta vahşi doğalarıyla öne çıkan robotlardır. Onyx Prime'ın mirası bu tür Transformerların ortaya çıkmasına ve gelişmesine ilham vermiştir. Doğayla olan derin bağlantısı sayesinde ruhsal bir kişiliğe sahiptir. Hem fiziksel hem de spiritüel dünyalar arasında bir köprü kurar. Doğanın güçlerini ve enerjilerini kullanarak olayların altında yatan daha derin anlamları ve evrenin ruhsal dengelerini anlama yeteneğine sahiptir. Onyx Prime içgüdüleri ve sezgileriyle hareket eder.
Bu özellikleri onun karmaşık durumları analiz etmesine ve doğrudan harekete geçmesine olanak tanır. Zihinsel hesaplamalardan çok doğanın akışına ve içsel sezgilerine güvenen bir yaklaşıma sahiptir. Diğer Prime'larla birlikte evrendeki kötülüklere, özellikle Unicron'a karşı savaşmıştır. Doğanın ve vahşi yaşamın güçlerini kullanarak evrenin dengesini koruma mücadelesinde önemli bir rol oynamıştır. Onun vahşi doğası ve güçlü içgüdüleri Prime'ların birliğinde önemli bir yere sahiptir. Onyx Prime, Transformers mitolojisinde doğanın ve vahşi yaşamın gücünü temsil eden bir figürdür. Hayvan formlu Transformer'ların atası olarak doğanın enerjilerini ve içgüdüsel güçleri kullanarak evrenin dengesini koruma çabasında önemli bir rol oynamıştır. Quintus Prime, yaşamın yaratılması ve evrimiyle ilişkilendirilen bir Prime'dır. Yaratıcı gücü ve yaşamı şekillendirme yeteneğiyle öne çıkar. Quintus Prime, evrendeki canlıların çeşitliliğini arttırmayı ve yaşamın sınırlarını genişletmeyi arzulayan bir karakterdir. Temel özelliği yaşamı yaratma ve şekillendirme yeteneğidir. Onun gücü yeni yaşam formları oluşturma ve var olanları geliştirme kapasitesinden gelir. Bu nedenle o genellikle yaşamın ve yaratılışın Prime olarak anılır. Yaşamı sadece mekanik varlıklar için değil, evrendeki tüm canlılar için bir armağan olarak görür. Quintus Prime'ın önemli sembolü olan Amberstone, yaşam yaratma gücünün kaynağıdır. Bu eser ona yeni varlıklar oluşturma ve bitkilerin, hayvanların veya mekanik yaşam formlarının doğasını değiştirme yeteneği verir. Amberstone, Cybertron üzerindeki yaşamın çeşitlenmesine ve gelişmesine katkıda bulunan bir araçtır. Quintesson adı verilen gizemli ve teknolojik olarak gelişmiş bir türle ilişkilendirilir. Bazı hikayelerde Quintesson'ların Quintus Prime'in yarattığı ve ondan ilham alan varlıklar olduğu söylenir. Quintesson'lar genellikle yaratıcı ama aynı zamanda manipülatif ve çıkarcı bir tür olarak tasvir edilir. Yaşam yaratma arzusu bazen kaotik sonuçlara yol açabilir. Yeni yaşam formları yaratma konusundaki hevesi evrenin dengesi üzerinde beklenmedik etkiler yaratabilir. Onun yaratıcı gücü sadece güzel ve faydalı varlıklar yaratmakla kalmaz. Aynı zamanda kontrolden çıkabilecek potansiyel olarak tehlikeli yaşam formlarını da doğurabilir. Quintus Prime, evrendeki yaşamın çeşitliliğini arttırmayı ve yeni varlıkların ortaya çıkmasını sağlamayı hedefler. Onun yarattığı varlıklar sadece Cybertron'da değil, diğer gezegenlerde de yaşamın çeşitlenmesine katkıda bulunur. Bu nedenle onu yaşamın evrimini ve sürekli değişimini simgeleyen bir figür olarak görmek mümkündür. Kişiliği, yaşamı derinlemesine anlamak ve yaratılışın gizemlerini çözmek arzusuyla şekillenir. Onun ruhsal yönü, yaratma sürecine olan bağlılığı ve evrendeki yaşamın çeşitliliğini anlama isteğiyle öne çıkar. Bu ruhsal arayışı, yaratılışın anlamını ve yaşamın temel doğasını kavrama çabasıyla bağlantılıdır. Quintus Prime, diğer Prime'lerle birlikte Unicron'a karşı savaşta yer almıştır. Yaratıcı bir Prime olarak Unicron'un yok edici ve kaotik doğasına karşı bir denge unsuru olmaya çalışmıştır. Onun yaratıcı gücü, Unicron'un kaosuna karşı evrendeki düzeni ve yaşamı koruma amacına hizmet eder. Onun gücü, evrendeki canlıların çeşitlenmesini ve evrimin ilerlemesini sağlar. Amberstone aracılığıyla yaşamın sınırlarını genişletme yeteneği, onun yaratıcı ruhunu ve evrendeki çeşitlilik arayışını yansıtır. Liege Maximo, Genellikle hilekarlık, entrika ve manipülasyonla ilişkilendirilen bir Prime'dır. O, kurnazlık ve aldatma gücüyle tanınır ve Cybertron'un mitolojisinde kaosun ve anlaşmazlıkların sembolü olarak önemli bir yer tutar. Liege Maximo, diğer Prime'ların işbirliğine zarar veren entrikaları ve kurnaz planlarıyla öne çıkar. Temel yeteneği başkalarını manipüle etme ve aldatma becerisidir. Kurnazlığı ve zekası sayesinde olayları kendi lehine çevirebilir ve başkalarının düşüncelerini etkileyerek istediği sonuca ulaşabilir. Onun amacı genellikle güç kazanmak ve diğer Prime'lar arasında çatışma ve anlaşmazlıklar yaratmaktır. Liege Maximo kelimeleri ve konuşma yeteneğini ustalıkla kullanır. Sözcükleri silah gibi kullanarak diğerlerinin zihinlerini etkileyebilir ve onların davranışlarını değiştirebilir. Yalan söylemektense genellikle gerçeği çarpıtarak veya bazı yönleri gizleyerek yanıltmayı tercih eder. Bu şekilde kaos ve güvensizlik tohumları ekebilir. Doğası kaos yaratma ve düzeni bozma arzusuna dayanır. Onun varlığı diğer Prime'lar arasındaki dengeyi bozarak Cybertron'da çatışma ve ayrılıkların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Liege Maximo'nun planları ve entrikaları birçok büyük çatışmanın arkasında yer alır ve onun eylemleri evrendeki huzuru tehdit eden unsurlar arasında gösterilir. Liege Maximo, kaotik ve yıkıcı doğası nedeniyle Unicron'la ilişkilendirilir. Her ne kadar doğrudan Unicron'un hizmetinde olmasa da onun kaosa eğilimi, manipülatif doğası Unicron'un yok edici gücüne bir tür paralellik gösterir. Bu benzerlik onun diğer Prime'larla olan ilişkisini zorlaştırmış ve güvenilmez bir olarak görülmesine yol açmıştır. 13 Prime içindeki en tartışmalı figürlerden biridir. Onun aldatıcı ve manipülatif doğası diğer Prime'larla olan bağlarını zayıflatmış ve hatta bazıları tarafından ihanet olarak algılanmıştır. Cybertron tarihinde büyük anlaşmazlıkların ve savaşların arkasındaki etkileyici güçlerden biri olarak kabul edilir. Liege Maximo'nun manipülasyon yeteneği sadece sözlü değil, aynı zamanda fiziksel stratejilerde de kendini gösterir. Savaşta taktiksel olarak kurnaz bir yaklaşıma sahiptir ve düşmanlarını alt etmek için her türlü hileye başvurabilir. Bu yönü onu savaş alanında hem tehlikeli bir rakip hem de güvenilmez bir müttefik yapar. Kişiliği karanlık ve gizemli bir doğaya sahiptir. Onun motivasyonları ve planları genellikle belirsizdir. Bu da onu tahmin edilemez ve tehlikeli kılar. Güvenilmez doğası ve sürekli entrikaları onu diğer Prime'lar arasında izole kalmasına ve şüpheyle karşılanmasına yol açmıştır. Kaosun ve aldatmanın sembolü olarak önemli bir figürdür. Onun manipülatif doğası Cybertron'un tarihindeki pek çok çatışma ve bölünmenin arkasındaki itici güçlerden biri olmuştur. Hilekarlığı ve entrikaları sayesinde evrendeki güç dengesini değiştirme, diğer Prime'ların işbirliğini bozma yeteneğine sahiptir. Amalgamous Prime şekil değiştirme yeteneğiyle tanınan bir Prime'dır. O, Transformers tarihinde dönüşümün ve değişimin sembolü olarak önemli bir yere sahiptir. Amalgamous Prime, değişken formu ve esnek doğası sayesinde diğer Prime'lardan farklıdır ve sürekli olarak kendini yeniden şekillendirme yeteneğine sahiptir. En belirgin özelliği şekil değiştirme yeteneğidir. Diğer Prime'lar belirli formlarla sınırlıyken Amalgamous Prime'ın formu sürekli olarak değişebilir. Bu onu Cybertron tarihinde dönüşüm yetenekleri sınırsız olan ilk Prime yapar.
Vücudunu farklı formlara dönüştürerek hem savaş alanında hem de günlük yaşamda avantaj elde edebilir. Sembolü Transformation Cog yani T-Cog olarak bilinir. Bu cihaz Transformerların dönüşüm yeteneklerini sağlayan önemli bir parçadır ve Amalgamus Prime sınırsız dönüşüm kapasitesi verir. T-Cog onun için sadece bir araç değil, aynı zamanda sürekli değişim ve evrimin sembolüdür. Diğer Prime'lara göre daha esnek ve eğlenceli bir kişiliğe sahiptir. Değişken doğası onun mizah anlayışını ve maceracı ruhunu yansıtır. Ciddi durumlarda bile olayları hafifletme yeteneğine sahiptir ve şekil değiştirme yeteneğiyle başkalarını şaşırtmayı sever. Bu özellikleri onu diğer Prime'ların daha ciddi ve katı doğasından ayırır. Değişimi ve uyumu temsil eder. Sürekli olarak farklı formlar alabilmesi, onun evrende değişen koşullara hızlı bir şekilde uyum sağlayabilmesini mümkün kılar. Onun dönüşüm yeteneği sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal uyumu da simgeler. Bu evrendeki değişim ve dönüşüm süreçlerinin kaçınılmaz olduğunu ve uyum sağlamak gerektiğini hatırlatır. Amalgamus Prime'ın dönüşüm yeteneği onun yaratıcı ve yenilikçi doğasını da gösterir. Değişken formları ve esnek yapısı sürekli olarak yeni çözümler ve stratejiler geliştirmesine olanak tanır. Onun için tek bir doğru veya sabit bir form yoktur. Her zaman yeni bir yol, yeni bir dönüşüm mümkündür. Diğer Prime'lerle birlikte Unicron'a karşı savaşta yer almış, onun dönüşüm yeteneği savaşta beklenmedik stratejiler ve hızlı adaptasyonlar geliştirmesine olanak tanımıştır. Değişken doğası Unicron'un yıkıcı gücüne karşı esnek bir direnç sağlamıştır. Amalgamus Prime'ın sürekli değişen doğası onun karmaşık bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Belirli bir forma veya kimliğe bağlı kalmadan sürekli olarak kendini yeniden şekillendirir ve farklı durumlara uyum sağlar. Bu çok yönlülük hem onu diğer Prime'lar arasında hem de genel olarak Transformers mitolojisinde eşsiz bir figür haline getirir. Değişimin ve dönüşümün sembolü olarak önemli bir figürdür. Sürekli olarak kendini yeniden şekillendirebilme yeteneği onun evrendeki değişim süreçlerine hızlı bir şekilde uyum sağlayabilmesini sağlar. T-Cog aracılığıyla dönüşüm yeteneklerini sınır tanımadan kullanabilen Amalgamus Prime yaratıcılığı ve esnekliğiyle öne çıkar. Megatronus daha sonra The Fallen olarak bilinen Prime'lardan ve en karanlık figürlerden biridir. O hem adaleti hem de yıkımı temsil eder ve genellikle diğer Prime'lar arasındaki ilk ihanet ve düşüşün sembolü olarak kabul edilir. Megatronus'un Unicron ile ittifak kurması ve Prime'lara ihanet etmesi onun The Fallen adını almasına ve tarihin en korkulan varlıklardan biri olmasına yol açmıştır. Başlangıçta Megatronus adaletin ve savaşın Prime'ıydı. Amacı evrendeki kötülükle savaşmak ve düzeni korumaktı. Ancak zamanla adalet arayışı karanlık bir yola saptı ve yıkım arzusuna dönüştü. Onun için savaş sadece düşmanları yok etmenin bir yolu değil, aynı zamanda güç kazanmanın ve otorite kurmanın bir aracı haline geldi. Megatronus'un düşüşü evrendeki mutlak kötülük olan Unicron ile ittifak kurmasıyla başlar. Unicron'un kaotik doğası ve yıkıcı gücü Megatron'un adalet arayışını karanlık bir yola sürüklemiş ve diğer Prime'lara ihanet etmesine neden olmuştur. Bu ittifak onu The Fallen olarak bilinen karanlık bir figüre dönüştürmüştür. Megatronus kıvılcım ve ateş ile ilişkilendirilir. Savaş alanında güçlü ve yıkıcı bir güç olarak bilinir. Onun savaş silahları ateş ve enerji bazlı saldırılarla düşmanlarını yok edebilir. Bu güç onun yıkıcı doğasını ve karanlık yanını simgeler. Megatronus'un The Fallen adını alması onu diğer Prime'lara ihanetini ve karanlık tarafa geçişini simgeler. O, ilk düşen Prime olarak kabul edilir ve ihanetin sembolü haline gelmiştir. Bu isim onun artık aydınlığın ve adaletin koruyucusu olmadığını, aksine evrenin kaos ve karanlık güçlerine hizmet ettiğini gösterir. Başlangıçta Megatronus, 13 Prime'ın diğer üyeleriyle birlikte evreni koruma amacı güdüyordu. Ancak Unicron ile ittifak kurduktan sonra diğer Prime'lerle arasındaki bağlar koptu ve düşman haline geldiler. Onun ihaneti 13 Prime arasındaki ilk büyük bölünme ve Cybertron tarihindeki en büyük çatışmalardan birine yol açtı. Megatronus'un sembolü genellikle yıkım ve savaşla ilişkilendirilir. Ateş ve enerji bazlı silahları onun savaş alanındaki yıkıcı gücünü simgeler. Ayrıca Prime'ların birliği sırasında kullandığı bir savaş çekici ve çift kenarlı bir kılıç gibi ikonik silahları vardır. Güçlü, karanlık ve acımasız bir kişiliğe sahiptir. Onun adalet arayışı zamanla hırs ve yıkım arzusuna dönüşmüştür. Bu karanlık dönüşüm onu diğer Prime'lar arasındaki en trajik ve tartışmalı figürlerden biri haline getirmiştir. Megatronus'un amacı artık evreni korumak değil, kendi gücünü ve egemenliğini tesis etmektir. Megatronus, ihanetin ve kaosun sembolü olarak kabul edilir. Onun karanlık tarafı ve Prime'lara ihanet etmesi, evrendeki kötülüğün ve kaosun ortaya çıkmasında önemli bir rol oynamıştır. The Fallen olarak bilinen karanlık kimliği, Transformers tarihinin en büyük ihanet hikayelerinden birinin merkezindedir. Hem trajik kahraman hem de bir düşman olarak anılır. 13 Prime arasında adaletin koruyucusu olarak başlayan yolculuğu, Unicron ile olan ittifakı nedeniyle karanlık bir dönüşüm yapmış ve The Fallen olarak bilinen karanlık bir figüre dönüşmüştür. Onun hikayesi, ihanetin ve yıkımın gücünü ve sonuçlarını gözler önüne serer. 13. Prime. Son Prime olarak bilinir ve Optimus Prime'ın reenkarnasyonu olarak tanımlanır. Diğer Prime'lar gibi özel güçlere ve önemli bir misyona sahiptir. Ancak onu diğerlerinden ayıran temel özellik liderlik yeteneği ve özverisidir. Optimus Prime'ın 13. Prime'ın ruhunun yeniden doğmuş hali olduğuna inanılır. Bu da onu Transformers evreninde en önemli ve etkili figürlerden biri yapar. Optimus Prime genellikle liderlik ve bilgelik özellikleriyle öne çıkar. Grubun son üyesi olarak diğer Prime'ları bir araya getirme ve onlara liderlik etme rolünü üstlenmiştir. Onun liderlik yeteneği sadece savaş alanında değil, aynı zamanda Prime'lar arasındaki birliği sağlamak ve evreni korumak misyonunda da kendini gösterir. Özverili ve fedakar doğası onu diğer Prime'lardan ayıran en önemli özelliklerden biridir. Kendini başkaları için feda etmeye ve evrenin iyiliği için kişisel çıkarlarını geri plana atmaya hazırdır. Bu özellik Optimus Prime'ın liderlik anlayışında da güçlü bir şekilde yansıtılmıştır. Onun amacı sadece güç kazanmak değil, aynı zamanda Cybertron ve evrenin barışını korumaktır. En önemli sembollerinden biri Matrix of Leadership'tir. Bu güçlü eser liderlik ve bilgelik yeteneğini temsil eder ve Prime'ların lideri olarak seçilen kişinin gücünü artırır. Optimus Prime, Matrix'in taşıyıcısı olarak kabul edilir ve 13. Prime'ın mirasını devam ettirir. Matrix aynı zamanda Cybertron'un ve evrenin kötülüğe karşı savunulmasında önemli bir rol oynar. Diğer Prime'larla birlikte evreni kötülükten koruma amacını taşır. Unicron'a ve diğer tehditlere karşı verilen savaşlarda liderlik yapmıştır. Onun kararlılığı ve azmi evrendeki kötülüğe karşı mücadelenin temel taşlarından biri olmuştur. 13. Prime'ın ruhunun Optimus Prime olarak yeniden doğduğuna inanılır. Bu Optimus Prime'ın taşıdığı liderlik ruhunun aslında 13. Prime'ın özünü temsil ettiği anlamına gelir. Optimus Prime, bilgelik ve fedakarlık ve liderlik mirasını devam ettiren bir figür olarak görülür. Bu bağlantı Optimus Prime'ın Prime'lar arasındaki en önemli liderlerden biri olarak kabul edilmesinin nedenlerinden biridir. Unicron'a ve onun yarattığı kaos güçlerine karşı mücadelenin ön saflarında yer almıştır. Bu savaş 13 Prime'ın birlik içinde hareket etmesini ve kötülüğe karşı direnmelerini gerektiren büyük bir çatışma olmuştur. Liderliği bu süreçte Prime'ların bir arada kalmasını ve nihai zafer elde etmelerini sağlamıştır. Sadece bir savaş lideri olarak değil, aynı zamanda barış ve adaletin sembolü olarak da kabul edilir. Onun amacı savaşları bitirmek ve evrende kalıcı bir barış sağlamak olmuştur. Optimus Prime'ın liderlik anlayışı bu barış arayışını güçlü bir şekilde yansıtır ve 13. Prime'ın değerlerini devam ettirir. Transformers mitolojisinde hem Prime'ların lideri hem de evrenin koruyucusu olarak önemli bir yere sahiptir. Onun ruhunun Optimus Prime olarak yeniden doğduğu inancı Transformers evreninde liderlik ve bilgelik mirasının devamlılığını simgeler. Optimus Prime'ın özverili doğası ve barış için mücadele azmi 13. Prime'ın mirasının bir yansıması olarak kabul edilir. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Prime'lar hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve hoşça kalın sevgili dostlarım.